Hepinize selam, ben Maryyy. Bugün sizlerle beraber e, Mandy ile beraber kendimizi yalan makinesine bağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birbirimizi gerçekten bayağı zorlayacak sorularla ve yalan makinesiyle birlikte kendimizi bağlıyoruz. Arkadaşlar şimdi nasıl hani yalan makinesine bağlısınız derseniz, biz şimdi içimize yani affedersiniz e, böyle atletimize kadar makine bağladılar ama siz onları görmüyorsunuz. Eğer doğruysa şu ikisi yanacak arkadaşlar. Eğer yanlışsa da şu ikisi yanacak. O zaman bence artık başlayalım.
Başlayalım.
Ve arkadaşlar bu arada söylerken de bunu elimizde tutmamız lazım. Ya aslında dışı böyle pembe gri garipti, biz böyle boyadık, hasıra kapladık. Neyse, ilk kim soruyor?
İlk ben sana sorayım.
Tamam hadi bekliyorum. Benim aklımda çok soru yok zaten.
E, Benim aklımda da yok ama zaten şu anda kolay round'dan başlayacağız.
Uydur. Evet hadi başla.
Tut eline bunu.
Hı, ay evet doğru.
Ee, ne soracaktım unuttum. <laughs> Ne soracaktım ben sana? Tamam, hemen kolay bir şey soracağım.
Sor işte. D C oynarmışçasına düşün.
Aynen.
Tamam mı? Kimden hoşlanıyorsun falan deme de.
Yok o kadar.
Şimdi buradan kocacığıma selamlar.
Sen evlisin.
Evet. Sen evlisin.
<laughs>
Dayan yüreğim dayan. Hadi ya.
Tamam, soruyorum.
Sor.
Olası bir durumda kanalını satmak...
Hı.
Ay.
Ya hayır, tam ciddi anda, tamam mı?
<laughs> Ama bir dakika olmadı. Aynen. Neyse.
Dur bir dakika, bunu açmamışız. Tamam şimdi açtım. Tamam.
Soruyorum.
Sor.
Olası bir durumda kanalını satmak zorunda kalsan satar mıydın yoksa satmayıp da elindeki her şeyden vazgeçer miydin?
Ha, o mu bu mu oldu yalnız? Soru sor bana.
Ee, tamam bekle bekle. <laughs> Birazcık garip oldu bu.
Ya olmadı.
Olası bir durumda kanalını satmak zorunda kalır mıydın? Ya da vermek.
Hayır niye? Bir dakika, sen sorduğun sorular yanlış.
Niye?
Kanalını satar mıydın olacak.
İşte satmak zorunda kalır mıydın? Evet veya hayır.
Ya zorunda kaldı mı Allah bilir ya. Ya neyse tamam.
Ya oğlum hadi.
Hayır kesinlikle satmam. Ben bir yola böyle yani tırmana tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Ben ki hayatta satmam yani.
Evet doğru. Aferin.
Evet doğru yani bir zahmet.
Şimdi sen bana soracaksın.
Ee,
Onu ver bana.
soruyorum.
Onu.
Hmm.
Sor.
Bek bir dakika, bir aklıma gelsin. Luka'yı seviyor musun?
E, tabii ki seviyorum canım.
<laughs> Bir de böyle bir şey çıkıyor.
<laughs>
Şaka şaka ayarlarıyla ben oynadım. Bir daha soruyorum. Luka'yı seviyor musun?
Seviyorum. Yani bu doğru çıkmasaydı beni...
Keser de evde.
Aynen.
Tamam. E, devam. Ben sorayım mı? Ben sorayım mı?
Tamam sor.
Ee, ileride çocuğunun olmasını istiyor musun?
Kiminle evlenmem bağlı?
Ya sevdiğin insanlar.
Ha.
Yani Luka'yla büyük ihtimalle.
Hmm.
Enişteciğim selam.
Bir süre sonra evet.
<laughs> Gergin anlar ya, evet.
Tamam. Ya bir dakika, şimdi bunun aynısını bana kopyala yapıştır yapar bu.
Yok, ben ben başka bir şey soracağım.
Sor sor. Ya sor.
Sen bir dur.
Ya lütfen o soruyu sor.
Sen şimdi bunu bir al.
Ya o soruyu bana sor.
Dur bekle bir saniye. Heh.
Ya belki istemiyorum diyeceğim.
E bir sus.
Ne soracak ya?
Evet, ileridir. Aç, başlat onu.
Hı. Tamam bir dakika. Ha, açtım.
İleride e, bir çocuğun ol, olca- olunca kız mı olmasını yok.
Hı.
Kız olmasını ister miydin?
Kız olmasını isterim ya. Ben aslında cinsiyet ayrımı yapmam ama kız olmasını çok istiyorum bir tane çocuğumun.
Yani evet. Evet.
Basit sorular bunlar. Neyse al bakalım.
<clears throat> Tamamdır.
Tamam soruyorum.
Sor.
İleride mesela iki çocuk istiyorsun ya.
Ay çocuktan gidiyoruz maşallah.
Üç. Evet, iki tane istiyorsun. Üç tane olursa üçüncü çocuğu aldırır mıydın?
Ya olursa aldırmazdım ama olmasını da istemezdim. Yani hayır. <laughs> Hadi. Heh tamam.
Açıkçası arkadaşlar ben eğer Allah aşkına mesela bazı insanlar kısır oluyor ya. Allah onlara sabır versin. Anne baba yani anne olamıyor. Ben açıkçası bu durumun çok üzücü olduğunu düşünüyorum. Ben çocuk bakmayı çok seviyorum. Benim üçüncü de olsa dördüncü de olsa hayatta aldırmam yani. Ben bakarım hepsine. İsterim de yani.
Ama hani üçüncüden sonra dördüncü falan olursa ben böyle aldırma şansım var. Çünkü o kadar ben çocuk istemiyorum.
Ya hayır bak ben ben bu durumda kesinlikle merak katılmıyorum. Ya Allah sana bir can vermiş. dokuz ay onu taşı demiş. Sonra o büyüyecek, kendi elleriyle zaten yaşayacak. Hani ya ben olsam hani isterse onuncu da olsun yani ne yazık ki böyle hastalığı olanlar da var, hamile kalanlar da var aşırı fazla. Ya ben olursa da olsun Allah bana yani bak diye bir can vermiş, ben hayatta aldırmam, kıyamam ona.
Sen ne olsun istiyorsun?
Ben üç çocuğum olsun istiyorum.
Onuz doğru inşallah. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yalan.
Allah'ım sen affet.
Neyse tamam hadi sen sor. Ay ben alacağım.
Sen al ben sorayım. Da ben ne soracağım?
Açtım. Hadi sor.
Ya keşke buradan önce soruları hazırlasaydık bu arada.
Evet bu arada arkadaşlar öylesine soruyoruz yani.
Ee, tamam. Ee, <laughs> ama düşünüyorum.
Hadi.
Tamam. Ee, ileride ikimizin de çocuğu olduğunda
Hı.
çocuklarımı, çocuklarını bana bırakır mıydın?
Hı. Ha, normal mesela ben biz mesela diyelim kafeye gidiyorum, sana bırakacağım çocukları.
Aynen.
Kesinlikle bırakırım teyzelersin. E bir zahmet doğru çıksın yani.
Ben olsam bana bırakmazdım.
Kendine mi bırakmazdın?
Yani hayır. Senin yerinde olsam bana bırakmazdım.
Ben bırakırdım çünkü ikimizin de çocukları varken sen zaten çocuklara bakmazsın. İkisi oynardı yani. Ben olsam öyle yapardım.
Yani evet.
Neyse al bakalım. Şimdi
Sor.
soruyorum. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki.
Soramıyorsun. <laughs> Gelir gelir adam.
Ee,
Bu arada arkadaşlar biz bu videoyu gece çekiyoruz.
evet. Şimdi mesela diyelim ki ben bir e, oyunda hani şey yaptım. Böyle bayağı bir borca girdim. Benim için yüz bin lira falan verir miydin?
Varsa evet. Yani tabii ki kardeşimsin sonuçta. <laughs> Ya verirdim kız. Verir miydim?
Ya Allah seni ne yapmasın. Git.
Ama şimdi dedim ki ver, olursa yani benim yüz bin liram nerede olacak?
Git. Ya var senin yüz bin liran, ben biliyorum.
<laughs> Tamam ya.
Küstüm. Tamam küstüm.
Ama niye vereyim ki? O kadar param var.
Ver ya. Aa. Niye vereyim diyor bir de eşşoğlu eşek.
Tamam.
Sor soruyorsan. Aa, sana yakın durmayacağım.
Hmm.
Uzaklaş benden.
Uzaklaş benden. Şimdi dur ben buraya geç. Ne sorayım ki? Ee,
Ne soruyorsan onu sor.
<laughs> tripler. Hmm.
Kocamı özledim.
Ay, kocana başlatma bak.
Videoyu bitir.
Ben seni kocanı sevmiyorum ve benim yanımdayken kocana bahsetme, tamam mı?
Kocam da kocam, paşam da paşam. Ablamdan çok sevdiğim, parasını verebilecek biri.
Ne? Ablanı çok mu sevdin? Ay, yazıklar olsun.
Asıl sana yazıklar olsun be. Kardeşine yüz bin lira bile vermiyorsun. Hem varsa da vermem diyorsun sen resmen bana be.
Yüz bin lira.
Aa.
Yüz bin lira niye vereyim ben sana?
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Cimri gerçekten cimri ya. Eşşoğlu eşek.
Ya siz söyleyin Allah aşkına, yüz bin liram var.
Yani ya, ya sus be.
Neyse.
Kocamı istiyorum. Kocamı özledim.
Ay kocan neyse. Hmm. Ne sorayım?
Soru.
<laughs> Eee, tamam bekle. İleride hiç çocuğun olmazsa ee, çocuk ne, ne deniyor ona? Ona tü, tüp bebek mi? Tüp bebek. Tüm bebek neydi?
Hı.
Onun adı neydi? Unuttum.
Tamam ben anladım.
Tüp bebek al yaldı, yaptırır mıydın?
Ee, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tüp bebek zaten annenin yumurtasıyla babanın spermin e, baba ve anneden alınıp e, bir yerde döllendirilmesiyle hani oluşan bir şey olduğu için e, kesinlikle zaten D N A'sında da benim çocuğum olacağı için yaptırırdım. Ama benim doğurganlık oranım yüksek zaten.
Hmm. Ya oldu ki olmadı.
Yani Allah korusun. Vallahi Allah hiçbir anneye göstermesin.
Yani evet diyorsun.
Evet. Ben senden uzaklaşacağım. Evet.
Tamam. Şimdi sen bana soruyorsun. Aa artık zor seviyeye geçelim.
Tamam.
Gel kız sen de şuraya. Ay.
Ya hayır.
Neyse.
Em, Şimdi Luka'yla çok pis kavga ettiniz. Luka'yı Luka'dan ayrılıp başkasıyla olur muydu?
He. Yani <laughs> almazdım diyeyim. <laughs>
Ya ama bak bunu ben de yapardım kıskandırmak için, yalan yok ya.
Ya kıskandırmak için değil. Hani onunla ayrılmışsam eğer.
Hayır, niye hemen yenisini yaparsın yoksa kıskandırmayacaksan?
Ya hemen değil de kıskandırırım. Kıskanırsa ona geri dönerim. Ama kıskanmazsa onunla devam <laughs> ederim.
İyi tamam. Neyse ver bana, bana sor. Sen de bu arada böyle şeyler sorabilirsin bana.
Tamam. Hem hmm.
Hı, geliyor.
Şimdi sen
Hı. Ben.
evlisin ya.
Evet.
Çocukların oldu.
Tamam.
Bir tane çocuğun yok. İki tane çocuğun var. Biri kız, biri erkek.
Tamam.
Ve siz de ayrıldınız.
Ay Allah korusun. Ee?
Hangi kız çocuğunu mu almak isterdin, erkek çocuğunu mu?
Ya böyle soru sorulmaz ki ama ya.
Sorulur. İşte zor zor dediğim böyle olur.
Hayır, ben eğer Steve'le anlaşmalı boşanma, yani boşanma geçirsem ya bir şey, zaten bizim Steve'le boşanma şeyimiz sıfır, tamam mı? Ben buradan kocama sesleniyorum.
Ya bir ta he he.
Canım benim, beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Ama eğer böyle bir şey olsaydı mesela bir hafta ikisi ben de bir hafta ikisini Steve'e verirdim. Ama bol bol da hani gün içinde görmeye giderdim.
Yani çok da doğru bir cevapmış gibi gelmedi. Evet mi hayır mı?
Ama bir dakika. Ee, bir dakika, evet mi hayır mı ne ya? Şey ama eğer arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet mi hayır mı? Onlardan birini soracağım.
Yani bir erkeğe bir kız çocuk lazım, tamam mı? E, yemek yapması için falan. Ya kızımı babasına yardıma gönderirdim. Ben de çok iyi niyetli bir insanım. Ya benim de evde bir erkeğe ihtiyacım olduğu için erkek çocuğu alırdım herhalde yanıma.
Hı,
Ama ikisini de çok severdim.
tamam.
Bakalım. Evet yani.
Doğru.
Benim düşüncem bu şekilde.
Bu arada bence makineyi bile şaşırttın sen.
Evet.
Biraz geç cevap verdi makinede.
<laughs> Neyse devam edelim.
<laughs> Evet, şimdi sen bana soruyorsun.
Aynen öyle. Şimdi bak bu soracağım soru seni birazcık zorlayabilir.
Evet.
Şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bir dakika, nereden başlasak? Ee, şimdi beni kaçırdılar.
<laughs>
Tamam, Allah korusun.
Ee?
Beni kaçırdılar. Ondan sonra beni kaçırdıklarında e, şey sana bir şey teklif ettiler. Dedi ki sen git Steve'le evlen. Yoksa kardeşini öldürürüz dediler. Benim için bunu yapar mıydın?
Evet, tabii ki yapardım.
Tamam. Tamam.
Ya
Ya arkadaşlar böyle bir durum olursa Allah korusun yani ben de izin verirdim.
kanka Steve'le evlenir. Bekle. Sizin, Steve'le evlenir, boşanırdım. Steve de sana kalırdı.
Yani bir zahmet. Tamam. Ver.
Ah.
Ee, bir şey söyleyeyim mi? Mega zora geçelim mi?
Hadi geçelim.
Tamam. Sen bana kendine alakalı bir şeyler sordun ya şimdi. <laughs> Şimdi ben sana zor bir şey soracağım ama bir dakika gözümü bir çıkarttım.
Hı hı. Sor.
Şimdi burada ne soracağım bir de bilmiyorum. Mega zora falan geçirdim ama.
Ya, ya salla işte.
<laughs> Tamam. Şimdi çocuklardan devam etmek istemiyorum.
Tamam.
Benden devam edeceğim ve annemden ve babamdan.
Tamam. Annemiz babamızdan, evet.
<laughs> Şimdi bir tane uçurumun kenarın yok. Bir tane evet uçurumun kenarındayız.
Tamam.
Annem, babam ve ben uçurumun kenarında tutunuyoruz.
Hı hı.
Senin birimizi kurtarma hakkın var. Beni kurtarır mıydın?
Şimdi annem, abi çok zor. Ben böyle soru sorma ama yani. Annem babam sen bir sorsun sorma bana.
Ama şimdi günlük hayatta en çok benimle vakit geçirmiyor musun?
Ya evet de hani annemle babam olmasaydı biz yoktuk. Ya ben bu soruyu cevaplamayacağım.
Olsun. Hayır, cevaplamak zorundasın.
Değilim.
Mega zor hadi.
Değilim. Ya değilim.
Evet de. Ama bak şimdi şöyle bir şey var.
Bak eğer bana böyle bir soru sorsan vallahi yarışmayı terk ederim burada.
Hayır hayır bekle. Şimdi bana beni kurtarırsan sadece beni kurtarmış oluyorsun.
Hı.
Beni kurtarmazsan <clears throat> annemle babamı kurtarmış oluyorsun.
Hı.
İkisinden.
İkiye karşı bir diyorsun yani. Yanlış anlama da annemle babamı kurtarırdım herhalde.
Yani hayır mı?
Evet. Yani hayır.
Hmm, tamam. Ben de öyle bir şey yapardım bu arada. Çünkü annemle babamı kurtaracağım.
Ya yani
Karşısında tek kişi yok. Evet yani.
üzülürdüm. Neyse al bakalım. Ee, şimdi sen bana böyle sorun sen ayvayı yemedin mi?
Yedim mi?
Hı?
<laughs>
Şimdi hadi bakalım. Ben çocuktan devam edeceğim. Şimdi bir denizdeyiz. Tamam mı?
Evet.
Ee, tekne düştü.
Tabii evet.
Ortada da bir hortum var.
Hortum var.
Evet, suda hortum oluyor. Ondan sonra kendi çocuğunu mu kurtarırdın? Yoksa beni mi? Ya belli cevap sanki.
Ya tabii ki senin se- şey kurtarırım. Ya belki ama şu anda hani çocuğum yok ya. O yüzden de böyle diyor olabilirim.
Evet bu arada biz şimdi annelik duygularını da pek bilmediğimiz.
Evet.
Ya videoyu kapat, sıkıldım.
Hani ne diyorum be? Hani çocuğum olduktan sonra da bunu yapınca bir değişik olur ya. Bilmiyorum.
Yani arkadaşlar çocuğumuz olmadığı için.
Garip.
Neyse ileride benim benim olursa senin olmazsa hani daha geç olursa seninki ben sana anlatırım annelik duygularını.
Anlatırsın anlatırsın. Bu arada ben evlenmeyi çok şey değilim.
Şimdi bir dakika bir dakika ben sana bir şey soracağım ben sana bir şey soracağım.
Sor.
İleride benim ilk çocuğumun ikiz mi olması isterdin tekiz mi?
Tekiz.
Peki kız mı olmasını isterdin erkek mi?
Kız. Bak bunlarda çok netim. Ben çok fazla senin çocuğun olmasını istemiyorum açıkçası. Ya ben çocuğu çok fazla sevmiyorum ya. Uf valla niye bilmiyorum ama.
Abi çok farklı kişilikler seninle ya. Ben de çocuğu çok istiyorum açıkçası.
Evet. Evet bir fidandan doğduk ama.
Öyle.
Evet tamam. Şimdi ben sana bir tane çok zor bir soru soracağım.
Tamam sor.
Ama yani sorunun cevabını biliyorum da hani. Neyse.
Ne sor hadi.
Şimdi Steve'le ben yan yanayız.
Tamam.
Birimizi seçme hakkın var. Diğeri ömür boyu bir daha diğerini göremiyorsun. Hangimizi seçerdin?
Kendim atlayıp ikiniz de kurtulurdunuz.
Hayır ya. Biz ikimizden birini hayır. Ama, olmaz.
Ya abi bana böyle bir şey sormayın.
İkimizden biri. Ya Steve mi ben mi?
<laughs> Ya bana böyle şeyler sormasana.
Bana bak çocuk. Steve mi ben mi?
Ama bak kanka sen benim gerçekten arkadaşım olmadığın için hani ya City'de oyunda benim çok sevdiğim bir insan olduğu için yani ben buna nasıl cevap vereyim ya?
Hayır ama oyundayken hani şey, ben senin ablanım ve Steve de senin kocan.
Ya aynı şey bana göre.
Ne?
İkisi, ikiniz de benim hayat arkadaşımsınız. Ya ablam olarak sen benim küçüklükten beri benden büyük olduğun için mesela hani seninle her şey konuşamıyorken kocam benim kafa dengi yani ona bakılırsa kocamı kurtarmam lazım. Ama yani ikiniz de benim hayat arkadaşım olduğunuz için bana böyle sorular sorma lütfen.
Hayır, ikimizden birini kurtarmak zorundasın.
Yani
<laughs> Ya! Arkadaşlar gitti mi? E ne yapacağız? Tamam gel gel kapatalım. Sormayacağım, gel.
görüşürüz.
Gel.
Hayır.
Gel şuraya.
Görüşürüz arkadaşlar. Ee, keşke izlemeseydiniz bu videoyu. Saçma sapan sorularla kafanızı bozduk. Şaka şaka. İyi ki izlediniz. Benim hakkımda da birkaç merak ettiğiniz soruyu gidermiş oldunuz böyle çocuk sorularını özellikle. Kanka bak.
Ama sen cevap vermedin.
Bak arkadaşlar benim toplulukla mesela arkadaşlar Steve'le evleneli bir ay oldu. Sizin sorularınız Mandy çocuk ne zaman?
<laughs> Harbiden.
Mandy çocuk yapmayı düşünüyor musun?
Bu arada düşünüyor hani bu videoda zaten sizin kafanızdaki soruların yarısını da cevapladı.
Mandy. Evet. E, ben de zaten yakında kanalımda soru cevap yapacağım.
Bunların hepsi benim kafamda da vardı. <laughs> Benim de kafamdaki sorular cevaplandı.
Ve Allah arkadaşlar ablam çocuk istemiyor. Ben aksine çok çocuk seven bir insanımdır. Hatta çocuk bakmayı da çok severim hani. Ee, ya o yüzden ben çocuk istiyorum ama ablam istemiyor mesela.
Ya ben de istiyorum ama hani aynen bir, bir en az, iki en fazla.
Ya bir tane istiyorsun sen. Ya yeter diyorsun. Benim için en fazla üç, en az bir. Yani benim kesin bir tane çocuğum olacak abi ya.
Yani. Tamam o zaman bizi izlediğiniz için ben konuşmayı unuttum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Aa teşekkürler dediğimiz için daha açık. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
<laughs> Seviyoruz. Bye bye.